Selamünaleyküm çocuklar. Şimdi size bir hikaye okuyacağım ve hep birlikte güvenilir ve doğru insanların özelliklerini öğreneceğiz. Haydi başlayalım. İki küçük yavru ayı bir yamacın kenarında oturmuş, kardeş kardeş konuşuyorlardı. Biri diğerinin omzuna elini koyup
Sana çok güveniyorum. Neden biliyor musun?
Dedi. Diğeri meraklı gözlerle arkadaşına bakıp
Neden bana güveniyorsun? Biraz anlatabilir misin?
Diye sordu. Yavru ayı şöyle cevap verdi.
Her zaman doğruyu söylüyorsun. Sana ait olmayan eşya ve oyuncakları kendininmiş gibi koruyorsun. Sırlarımı seninle paylaşabiliyorum ve senin yanında kendimi güvende hissediyorum. Sen benim bugüne kadar gördüğüm en iyi arkadaşımsın. Sen benim dostumsun,
dedi. Evet çocuklar, hikayemiz bu kadar. Haydi şimdi soruları yanıtlayalım. Soru 1. İki yavru ayı ne yapıyorlardı? Soru 2. Yavru ayı arkadaşına neden güveniyordu? Soru 3. Güvenilir insanların özellikleri nelerdir?